Arkadaşlar merhaba, ben İsmail Kırbaş. Bu dersimizde matris fonksiyonlarını işlemeye çalışacağız. Evet, MATLAB'ı çalıştırarak dersimize geçelim. Öncelikle matris oluşturmaktan bahsedebiliriz arkadaşlar. Daha önce de ilk derslerimizde anlatmıştık. Skaler değerler, vektörler ve matrislerden bahsetmiştik. Şöyle hemen hızlıca hatırlayacak olursak. Örneğin A değişkenine beş değerini atadım. Bu skaler bir değer olmuş oldu. B'yi bir vektör olarak tanımlıyorsam, örneğin şu şekilde bir ve iki, yani tek satırlık bir matris olmuş oldu arkadaşlar. C'yi de ikiye ikilik bir matris tanımlamak istersek, örneğin beş, altı, yedi, sekiz. Burada da satır ve sütunlardan oluşan bir iki ikilik matrisimiz oluşmuş oldu arkadaşlar. Şöyle değişkenlerin üzerine tıkladığımızda, örneğin C'nin üzerine tıkladığımızda satır ve sütunları ve aldığı değerleri de buradan görebiliyoruz. Direkt değer ekleyerek, yani şuraya on, on beş diyelim. Tekrar C'yi yazdır dediğimde bu şekilde iki satır üç sütundan oluştuğunu görmüş oluyoruz. Bunu rastgele sayılarla doldurmak istersem, örneğin dört satır üç sütundan oluşan rastgele sayılarla dolu bir matris oluşmasını istersem, şöyle göstereyim. Rand komutunu kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi dört satır ve üç sütundan oluşan bir matris oluşmuş oldu. Yine A eşittir D dediğimde artık A değişkeni de D'nin içeriğiyle aynı değerlere sahip olmuş oluyor. Şurada baktığımızda A değişkeninin dörde üçlük double değer içeren bir matris olduğunu görüyorum. D değişkeninin de dörde üçlük yine double içeren bir matris olduğunu, double değerler içeren bir matris olduğunu görmüş oluyoruz. Bunu integer'larla yapmak istersek, örneğin bu sefer B diyelim. Random integer deyip örneğin ikiye üç. ikiye üç, üç üç bir matris olmuş oldu, pardon. Şöyle yapalım arkadaşlar. Burada iki maksimum sayıyı vermiş oluyor. Yani integer'ın içerisinde diyelim ki verebileceği maksimum sayı on olsun.
iki satır ve üç sütundan oluşsun istiyorum. Evet, iki satır ve üç sütundan oluştu. En büyük elemanın değeri de on olabilir ve bütün değerler de integer. Bunu da şu komutla verebiliyoruz arkadaşlar. Rand i diyerek maksimum değer kaç satır ve kaç sütun olacağını bu şekilde verebiliyoruz. Bu arada e, MATLAB'da matrisle ilgili fonksiyonları e, öğrenmek istiyorsam help matfun dersem matris fonksiyonlarını bana listelemiş olur arkadaşlar. Help matfun diyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. Epey bir matris fonksiyonları var. Bunları hızlıca bakmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle matris elemanlarının adreslenmesinden bahsedecek olursak şöyle bir örnek verebiliriz. Örneğin şu A matrisimiz. A matrisimizin birinci satır ikinci sütunundaki değer dediğimizde gördüğünüz gibi birinci satır ikinci sütundaki değer burası olmuş oluyor. A matrisimizin birinci satırındaki bütün sütun değerleri dediğimiz zaman gördüğünüz gibi birinci satırdaki bütün sütun değerlerini bu şekilde virgül iki nokta üst üste koyarak verebiliyoruz. A matrisimizin ikinci sütunundaki ikinci sütunundaki bütün satır değerleri dersek onu da bu şekilde görmüş oluruz. Yani şurayı komple adreslemiş olduk. Bu şekilde adresleme işlemleri yapabiliyoruz arkadaşlar. Örneğin yine A matrisimiz buradayken sadece iki değeri almak istiyorsam, yani şuradaki baştaki iki değeri almak istiyorsam, yani A'nın birinci satırındaki birden ikiye kadar olan elemanlarını almak istiyorsam bu şekilde adres verebiliyorum. Bu şekilde aralık verebiliyorum. Mesela şurayı almak istersek şu bölgeyi, o zaman A matrisinin şuradan bahsediyorsam dört eleman alacak. İkinci satırından başlayacak. İkinci satırından üçüncü satırına kadar. Sütun olarak da ikinci satırından üçüncü sütununa kadar. Evet, şu dört elemanı bu şekilde adreslemiş olduk. Yine yeni bir matris tanımlamış olalım. Örneğin C matrisi.
İki satır üç sütundan oluşuyor olsun. Gördüğünüz gibi iki satır üç sütundan oluşuyor. Bu matrisin satırlarını sütun, sütunlarını satır haline getirebiliyoruz arkadaşlar. Nasıl? C üssü dediğimiz zaman satır ve sütun sayılarını bu şekilde değiştirmiş oluyoruz. Tabi C matrisi şu anda değişmiş olmadı. Şu şekilde. Ben bunu değiştirmek istersem örneğin D eşittir C üssü yazarsam D matrisimiz artık satır ve sütunları değişmiş bir C matrisinin değerlerini içerisine almış oldu. Bir vektörü de aynı şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Örneğin şöyle bir vektör tanımlayalım. bir, iki, üç, dört, beş diyelim. B eşittir A'nın transpoze. Bu işlemi transpoze diyoruz arkadaşlar. Satır ve sütunların değişmesi ve transpoze işlemi için şu şekilde tek tırnak işaretini kullanıyoruz. Satır ve sütunları bu şekilde değiştirebiliyoruz. B bu şekildeydi. B'nin transpozu da bu şekilde olacak. Tek bir satır haline gelecek. Tek sütundan tek satır haline ya da satırdan sütuna dönüştürmüş oluyoruz. Şimdi matrislerde dört işleme gelecek olursak arkadaşlar hemen temizleyelim. Yine e, şöyle yapalım. İki satır üç sütundan oluşan rastgele bir matris yazdık. Yine bunu A, B. B matrisimiz de bu şekilde. A matrisimiz yedi, on, iki, dokuz, altı, iki şeklinde. B matrisimiz de üç, üç, dokuz, dokuz, on şeklinde. A ve B'nin toplamını istiyorum. Toplam diye bir değişken tanımlıyorum. A artı B dediğimde bu iki matrisin karşılıklı değerlerinin, elemanlarının toplandığını görmüş oluyoruz. Toplama işlemi bu kadar basit arkadaşlar. Birinci satır birinci süturla birinci satır birinci süturu toplamış. Aynı şekilde birinci satır ikinci sütun, birinci satır ikinci sütun denk gelenleri topluyoruz ve bu şekilde matris toplamını elde etmiş oluyoruz. Farkını almak istersek A eksi B diyerek farkını alabiliyoruz. Burada da her bir elemanın mesela örneğin yediden üçü çıkarttık, dört buldu. dokuzdan dokuzu çıkarttık, sıfır buldu. ondan üçü çıkarttık, yedi buldu. altıdan dokuzu çıkarttık, eksi üç buldu gibi. Elemanların tek tek farkını bu şekilde alabiliyoruz. Peki bir e, matris ifadesinden örneğin Matris ifademiz bu. Bu matris ifadesine bir skaler sayı ekleyip çıkartabilir miyiz? Tabii son derece basit bir şekilde. Örneğin B eşittir A artı bir diyorum. B matrisi buradaki elemanların her birine birer eklenmiş hali olmuş oldu. Yani skaler bir değer ekleyebilmiş olduk. Çıkartma işlemi için de örneğin C eksi iki diyelim. Burada da A matrisinden iki değerini çıkartmış olduk. Her bir elemanından iki değeri çıkmış oluyor yani arkadaşlar. Matrislerde çarpma işlemine geldiğimiz zaman arkadaşlar, çarpma işlemi toplama ve çıkarma işlemlerine nazaran biraz daha farklılık arz ediyor. Bu farklılık işlemi yapılacak matrislerin boyutlarında ortaya çıkıyor. Eğer tanımlanan iki matrisin boyutları birbirine eşit ve kare tipi matrislerse bunlar arasında yapılması düşünülen toplama, çıkarma ve çarpma işlemlerinde herhangi bir problemle karşılaşmıyoruz. Ancak kare tipi matris yapısına sahip olmayan matrisler arasında çarpma işleminin yapılabilmesi için birinci tanımlanan matrisin sütun sayısı ikinci sırada yer alan matrisin satır sayısına eşit olmalıdır. Bu durumda çarpma işlemi sonunda ortaya çıkacak olan matrisin boyu da farklılık gösterecektir. Yeni bulunan matrisin satır sayısı çarpma işlemindeki birinci matrisin satır sayısına, sütun sayısı da ikinci matrisin sütun sayısına eşit olur. Şimdi bunu örnekte görelim. Önce kare matristen bahsedelim. Kare matris arkadaşlar satır ve sütun sayıları birbirine eşit olan matrisler. Örneğin K bir diye bir matris tanımlayalım. üçe üçlük bir matrisimiz oldu. En yüksek elemanın sayısı elli olacak şekilde. K iki diye de bir matris tanımlıyorum. Bu da üçlük, üçe üçlük bir matris. Bunların çarpmak istersem K bir yıldız K iki diyorum. Herhangi bir sorun çıkmıyor. Yani çarpımında herhangi bir problem yaşamıyorum. Zaten kare matrisler. Yine ikiye iki olmasını isteseydim örneğin K bir K birin kendisinin bir parçasını alacağız. Yani ikiye ikilik halini alacağız arkadaşlar. on sekiz otuz bir oldu. K iki için de aynı şeyi yapalım. ikiye ikilik bir matris oluşturmuş oluyoruz.
Gördüğünüz gibi bunları çarptığımız zaman yine ikiye ikilik bir matris elde etmiş olacağız. K bir çarpı K iki demem yeterli. Evet, bu şekilde çarpımını bulduk. Şimdi K birin içerisine şöyle tıklayarak örneğin iki satır üç sütundan oluşacak hale getirirsem K biri iki satır üç sütundan oluştu şu anda. Hemen bakalım. iki satır üç sütun. K ikimiz de iki satır iki sütun. K bir çarpı K iki dersek burada bize hata verecek arkadaşlar. Nasıl bir hata veriyor? Matris çarpımı yapılabilmesi için ilkinin, ilkinin, e, sütun sayısı ile ikincinin satır sayısı birbirine tam olarak eşit olmalı arkadaşlar. Yani bunu çarpabilmem için K ikiye de üçüncü bir satır eklemem lazım. Şöyle K ikiye gelip örneğin sıfır ve bir değerlerini verdim. K bir ikiye üç oldu. K iki üçe iki oldu. Sonuçta o meydana gelecek olan çarpım sonucu da ikiye iki olacaktır. K bir çarpı K iki diyorum. Evet, gördüğünüz gibi ikiye iki bunu çarpabildi. Birincinin sütun sayısı ile ikincinin satır sayısı eşitse bu matris çarpımı gerçekleştirilebilir arkadaşlar. Aksi takdirde matris çarpım işlemi gerçekleştirilemez. Bir de yeri gelmişken arkadaşlar noktasal çarpımdan bahsedebiliriz. Örneğin K bir, K bir ifademiz bu. K birin her bir elemanını, her bir elemanını sıfır nokta beş ile çarp dersem, şurada gördüğünüz gibi K birin her bir elemanını sıfır nokta beş ile çarp diye böyle bir komut verebilirim. O zaman gördüğünüz gibi zaten sıfır nokta beş ile çarpmak demek yarıya bölmek demek. Bu değerleri direkt yarıya bölmüş oluyor. Yani skaler bir değerle çarpmak istiyorsam her bir elemanını yapmak istediğim işlemin önüne nokta ifadesi koyuyorum. O zaman bu skaler değer matrisin her bir elemanıyla çarpılmış oluyor arkadaşlar. Yine bölme için e, yapacak olursak şu şekilde K birin her bir elemanını sıfır nokta beşe böl dediğimde zaten sıfır nokta beşe bölmek demek de iki ile çarpmak demek. Bu da bu şekilde gerçekleştirilmiş olur. Matris denince akla gelen konulardan bir tanesi de satır ve sütun sayıları birbirine eşit ve bir başka deyişle kare matris yapısına sahip olanlar için hesaplaması yapılan determinant işlemidir. İleriki bölümlerde bu konu üzerinde daha ayrıntılı olarak gö-, e, duracağız arkadaşlar. Fakat matriste determinant hesabı çok sıklıkla kullanılır. Bunun için dediğim gibi, e, matrisimizin kare olması gerekiyor. Determinantın nasıl yapıldığını da hemen bir örnekle anlatalım. Hemen bir kare matris oluşturalım. Örneğin En büyük elemanı on olacak şekilde dört elemanlı bir dört satır dört sütunlu bir kare matrisimiz var. Bunun determinantını hesaplamak için det komutunu kullanıyoruz. Evet, eksi üç yüz yirmi olarak hesaplanmış oldu. Bir matrisin tersini almak için de arkadaşlar inverse ifadesini kullanıyoruz. Inverse ifadesini kullanarak matrisin tersini alabiliriz. Yine kare matrisimizin tersi bu şekilde inverse komutuyla gerçekleştirilmiş olur. Matrislerde determinant hesabı denildiğinde akla gelen konulardan bir tanesi de bir matrise ait rank hesabının yapılmasıdır arkadaşlar. Rank, bir matrisin sahip olduğu alt kare matrislerinin determinantları hesaplandığında sıfırdan farklı olan en büyük boyutuna verilen addır. Bunu da kısaca rank komutuyla e, yapabiliyoruz. Kare adlı matrisin rankını hesaplatmak için arkadaşlar rank komutunu kullanabiliriz. Matrisimiz de buydu. Hemen görelim. Evet, kare matrisimizin rankı dört olarak hesaplanmış oldu. Peki bir matrisin kuvvetini almak istersek bunu nasıl yapıyoruz? Hemen bakalım. Yine A adında bir matris tanımlayalım. iki üçlük bir matrisimiz olsun. Bunun e, örneğin karesini ya da küpünü almak istersek. Her bir elemanının karesini almak istersek üs alma işlemi yapmamız gerekiyor. Matrisin karesini almak istersek örneğin C diyelim. Burada kare işlemi matrisin tekrar kendisiyle çarpılmasını gerektirdiği için e, matrisin kendisinin de kare olması gerekir arkadaşlar. O yüzden şöyle yapabiliriz. iki üç değil de iki ikilik bir matris yapabiliriz. Bu şekilde bir matrisimiz oldu. Bunun karesini almak istiyorsak bu şekilde karesini alabiliriz arkadaşlar. Skaler bir değerin bir matris üssünü almak istersek örneğin M diyelim. M diye bir vektör oluşturalım. bir, iki ve üç diyorum. A da skaler bir sayı olsun. Örneğin iki olsun. A'nın M'inci üssünü almak istersek burada tabii sıkıntı yaşayacağız. Şu şekilde hemen A ve B'yi gösterelim. A sayısı iki idi. Bunun M üssü olarak almıştık. Hemen B eşittir A'nın ilk elemanını hesapladı. Yani B'nin ilk elemanı iki üzeri iki dört olarak hesaplamış oldu arkadaşlar. <clears throat> Buraya iki, şuraya B dediğimizde şunu da C'ye eşitleyelim. Bu sefer de B dört, iki üzeri dört olarak hesaplamış oldu. Ama B'yi biz bir matris olarak hesaplayalım. Vektör olarak verelim. iki, dört, beş dedik. A'yı skaler bir değer verdik. C de A'nın B'inci üssü olsun. Burada e, incorrect dimension for raising matrix to a power demiş arkadaşlar. Üssünün hesaplanabilmesi için e, bu sayıların tutması gerekiyor. Hemen şöyle bir örnek yapalım. Örneğin M diyelim. iki, beş ve altı değerlerinden oluşsun. iki, beş ve altı değerlerinden oluştu. N de dört, üç ve iki değerlerinden oluştu. bire üçe bire üç. Eşit sayıda ve vektörler. M'nin n'inci üssü diye hesaplatmak istediğimizde M üzeri n dediğimizde bu şekilde direkt hesaplayabiliyoruz arkadaşlar. iki üzeri dört, beş üzeri üç, altı üzeri iki şeklinde hesaplamış oluyor. Yine vektör ve e, matris oluştururken sık kullandığımız bazı e, fonksiyonlar var arkadaşlar. Bundan da bahsetmek istiyorum. Örneğin linspace. Hemen help deyip linspace dersek bize bunun kullanımı ile ilgili bilgiyi verecektir. Başlangıç değeri, bitiş değeri ve e, eşit aralıklarda kaç tane sayı istediğimizi söylüyor. Yani şöyle A diyelim, linspace on ile yirmi arasında bize beş tane değer versin. Evet, on ile yirmi arasında başlangıç değeri on, bitiş değeri yirmi olacak şekilde beş tane değer verdi. on ile yirmi arasında elli tane değer versin dersek yine bu şekilde üretmiş oluyor. Yani A eşittir linspace bir ile iki arasında bize yirmi tane değer ver dediğimizde şu şekilde bir kolon oluşmuş oluyor. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi tek satırlık bir matris, yani bir vektör oluşmuş oldu arkadaşlar. Bunun log space hali de var. Hemen aynısını log space olarak da yazabiliriz. Bu sefer logaritmik olarak dağılacak. bir ile iki arasındaki dağılım logaritmik olmuş olacak arkadaşlar. Bir matrisin ebatlarını öğrenmek istersek size metodunu kullanabiliriz. Örneğin biz burada kareyi yapmıştık veya K bir demiştik. K birde bir matrisimiz vardı. Bunun ebatlarını öğrenmek istiyorsak size K bir yazıyoruz. iki satır ve üç sütundan oluştuğunu söylemiş oluyor. Size kare dersek burada da dört satır ve dört sütundan oluştuğunu anlamış oluyoruz. E, MATLAB'da tanımlanmış e, özel matris fonksiyonları da var arkadaşlar. Sıklıkla kullanılan. Örneğin zeros. Burada da sadece sıfırlardan oluşan bir matris oluşturmuş oluyoruz. Örneğin iki dersek iki satır iki sütundan oluşan sıfırlardan oluşan bir matris oluyor. üç dersek üçe üç, ikiye üç dersek iki satır üç sütunluk içinde sıfır olan bir matris oluşturmuş oluyoruz. Bunun benzeri ones arkadaşlar. Bunda da sadece birler var. iki virgül üç dediğimizde iki satır ve üç sütundan oluşan içinde birler olan bir matris oluşturmuş oluyoruz. Bir diagonal oluşturmak istiyorsak örneğin şöyle hemen help diag diyelim. Kullanımına bakalım. V vektörümüz n komponent sayımız. Bunun diagonali ikiye üç veya beşe beş. Diagonali sıfır olmuş oldu. Mesela diagonali üçe bir diyelim. üç virgül bir. üçe iki dersek, üçe iki dersek de şöyle bir matris elde etmiş oluyoruz.
Diagonali bir iki üç olan bir vektör olsun dersek, parantez içerisinde köşeli parantezde diagonal değerleri bir, iki ve üçten oluşan bir matris olsun dersek bu şekilde bir iki üç şeklinde oluşturmuş oluruz arkadaşlar. Birim matriste A ile kullanılıyor. A dediğimiz zaman örneğin bu üç satır üç sütundan oluşan ve diagonali birlerden oluşan bir matris olmuş oluyor arkadaşlar. Örneğin üçe dört diyelim. üç satır ve dört sütundan oluşsun. üç satır ve dört sütundan oluşuyor. Diagonali birlerden oluşan bir matris. Rand'ı söylemiştik. Tekrar söyleyelim. Rand da örneğin rastgele sayılardan oluşuyor. ikiye üç, iki satır üç sütun. Rastgele sayılardan oluştu. Bunun integer olmasını istersem, tam sayı olmasını istersem en yüksek sayıyı da söylüyorum. Örneğin kırka kadar olan sayılardan iki satır üç sütunluk bir matris oluştur diyorum. Üçgen matris de oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Örneğin şöyle yapalım. N diye bir matrisimiz olsun. Bu da random beş diyelim. beş satır beş sütundan oluşan bir matrisimiz var. Bunun üst yarısını, diagonalin üst yarısını almak için bu şekilde üst yarısını alabilirim. Alt yarısını almak için de lower'ı, upper ve lower yarılarını bu şekilde alabilirim. Diagonalin altında kalan kısım, diagonalin üstünde kalan kısım. Trio ve tril komutlarını kullanabiliriz. Yine bu bizim matrisimiz. Bu matrisimizin elemanlarının tamamını toplamak istersem örneğin sum fonksiyonunu kullanarak matris elemanlarının tamamını toplayabilirim. Matris elemanlarının tamamını birbiriyle çarpmak için de prod kullanıyoruz. Product anlamında. Burada da elemanları çarpmış oluyoruz. Yani her bir sütundaki elemanı birbiriyle çarpıyoruz. Buradan sonuç elde etmiş oluyoruz prod'da. Mean'de de ortalama değerini buluyoruz arkadaşlar. Mean ortalama değer buluyor. Her bir sütunun ortalama değerini bu şekilde hesaplatabiliyoruz.
Max da benzer şekilde maksimumunu buluyor. Her bir sütunun maksimum değeri. Min her bir sütunun minimum değeri bu şekilde elde edilmiş oluyor. Sort dersek de küçükten büyüğe doğru e, matris elemanları bu şekilde sıralayabiliyoruz arkadaşlar. Evet, e, şimdilik dersimizi burada bitirelim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.